Peki, saçlarımız bu saç ekimini yaptırdıktan ne kadar sonra saçlar çıkmaya başlıyor?
Biz ekip olarak çalışma şeklimizi de kısaca anlatayım size. Ekim işlemini gerçekleştirdikten sonra 3 gün herhangi bir şekilde ekim yaptığımız bölgeye dokunmuyoruz.
Evet.
Üçüncü gün hastamızı tekrar ofisimizde misafir ediyoruz. Kliniğimizde güzelce ekibimizden arkadaşlarımız ilk saç yıkamasını gerçekleştiriyor.
Hmm.
Bu konuda çok prensipli çalışıyoruz. Bu yıkamayı hastaya bırakmıyoruz. İlk yıkamayı biz yapıyoruz ve hastaya bir hafta 10 gün boyunca nasıl saçını yıkayacağını öğretiyoruz.
Evet.
Ki bu bizim niye başarılı olduğumuzu da açıkçası biraz aydınlatıyor. Çünkü bu saç yıkama işlemleri esnasında ektiğimiz kökleri de oluşabilecek zararları, hasarları da minimuma indirgemiş oluyoruz. Hastamız bir hafta 10 gün boyunca bizim kendisine öğrettiğimiz gibi saçlarını yıkıyor. Biz aradaki tam ortadaki periyotta bir 4-5 gün sonra tekrar misafir ediyoruz.
Hı hı.
Tekrar bir yıkamasını gerçekleştiriyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntısı var mı? Oluşan kabukları temizliyoruz. O bölgenin temizliğini yapıyoruz.
Evet.
Ve ondan sonra hastamız yine saç yıkamalarına devam ediyor.
Devam ediyor. Peki bu süreçte hasta nelere dikkat etmeli?
Hastanın özellikle ilk bir hafta 10 günlük süreçte dikkat edeceği noktalardan birisi şu. Saçıyla ilgili yıkarken herhangi bir şekilde darbe oluşmamasına dikkat etmesi lazım. Bunun dışında şapka, bere kullanmasına izin vermiyoruz. Yani o bölgede oluşabilecek her türlü travmayı engellemeye çalışıyoruz.
Evet. Engellemek gerekir. Evet.
Buna gece yatarken uykusunda dikkat etmekte dahil olmak kaydıyla.
Evet.
Genelde hastalarımız hep bize der ya buna nasıl dikkat edeceğiz doktor bey, insan uyurken dikkat edemez.
Evet.
Ancak özellikle saçı olmayan, saçı az olan hastalarımız, kişiler buna inanılmaz özen gösteriyor.
Hı hı. Öyle mi?
Uyurken bile ben o bölgeye, ekim yapılan bölgeye hasar veren hasta görmedim.
Evet. Çok dikkatliler bu konuda o zaman.
Evet, ilk bir aylık periyotta hamam, sauna gibi saç köklerine zarar verecek aksiyonları yasaklıyoruz.
Evet.
Yaz döneminde yaptığımız zaman güneşlenmeyi ilk bir aylık periyotta yasaklıyoruz. Ağır egzersizlerden ilk bir aylık dönemde uzak durmasını istiyoruz.
Evet.
Özellikle bizim toplumumuzda futbol oynama alışkanlığı çok fazla olduğu için futbolu kesinlikle ismini kullanarak yasaklıyoruz ilk bir aylık periyot için.
Evet. <laughs>
Bir aydan sonra her şey serbest diyebiliriz.
Evet.